Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Megalodon'un karşısında çok güçlü ve kaslı bir rakip koyduk. Bu elemanımızın adı Leviathan. Leviathan çok büyük, güçlü, kaslı bir balina. Zaten Megalodon'u da biliyorsunuz. Tüm zamanların en büyük köpek balığı. Arkadaşlar, peki ya bunlardan hangisi güçlü? Şimdi onu öğreneceğiz. Birinci round. Hız. Megalodon saatte 56 kilometre kadar koşabilir. Evet, bir insan bundan daha hızlı koşabilir. Ama Megalodon'un da bu gücünü hafife almamak lazım. Ama Megalodon Leviathan'ın karşısında hiçbir şey yapamaz. Leviathan saatte 60 kilometre hızla yüzebilir. Avını yakalarken tabi. Bu kadar hızlı yüzmesini gerektirecek bir şey yoktur ama çok hızlı bir avı yakalarsa hemen onu yemek için bu kadar hızlı koşabilir. İkinci round. Boyut. Megalodon'un boyu hiç bilinmiyor. Sadece bir tane omurga ve bir sürü dişe sahibiz. Ama uzmanlar tahminlerine göre Megalodon'un 20 metre olabileceğini öne sürüyor. Ama diğer bir üniversite Megalodon'un 15 metrede olabileceğini düşünüyor. Sizce hangisi doğru? Leviathan'ın fosilleri var. Leviathan'ın boyutunun yaklaşık 17 metre olduğu düşünülüyor. Ve o yüzden skor 2-0. Aslında Megalodon 20 metre olabileceğini de düşünüyorum ama evet. Leviathan daha büyük. 3. Zayıf noktalar. 3. roundda zayıf noktalar. Megalodon'un zayıf noktası solungaçlarıdır. Başka birisini bulamazsınız. Ama Leviathan'ın zayıf noktası bura, bura ve buradır. Yani Megalodon 2-1 farkı 1'e indirdi. 4 numara. Çene gücü. Megalodon tüm zamanların en büyük çene gücüne sahiptir ve bu onu korkusuz kılmaya yeterlidir. Ancak Leviathan'ın yeryüzündeki en büyük dişlere sahip.
Perdeler bile ona dayanamıyor. O kadar. Leviathan'ın o büyük dişleri ısırığını etkilese de gerçekten Megalodon'a karşı hiçbir şey yapamaz. Skor 2-2. 5 numara. Popülerlik. Kardeşim resim yapıyor. Affedersiniz bay insan, sizin kolunuzu göremedim. 5. 5. round. Popülerlik. Leviathan'ı daha önce duyanlarınız azdır. Çünkü Leviathan popülerlikten çıktı. Ama Megalodon çok popülerdir ve gerçekten bunu böyle bu şekilde kanıtlar.
Oluyor.
Megalodon The Meg ve gibi bir sürü filme sahiptir. O yüzden Megalodon'u kim tanımaz ki? Durum
Bir sürü yiyecek.
3-2 arkadaşlar.
Bir sürü yemek yapayım ya.
Şimdi ise dövüşte dövüş yaptıracağız. Arkadaşlar bu dövüş Megalodon Kuzey Amerika'nın sularında geçecek arkadaşlar. Leviathan'la Megalodon bu sularda bir balina için kavga edecekler.
3, 2, 1.
Leviathan Megalodon çenesinin üst kısmına yakalıyor. Hayır, olamaz. Megalodon'un canı acımış gibi görünüyor. Ama Megalodon avının zayıf noktasını biliyor ve Leviathan'ı avlamaya çalışacak. Ama Leviathan'ın tüm zamanların en büyük dişlerine karşı hiçbir şey yapamaz. Maç kıyasaya devam ediyor sayın seyirciler. Megalodon tüm zamanların en büyük çene kuvvetiyle Leviathan'ı ısırıyor sayın seyirciler. Leviathan şu an ne yapacağını bilmiyor. Ama Leviathan yükseliyor ve havadan saldırıya geçiyor. Megalodon'un bu şeye karşı hiçbir şansı yok. Ama ne oluyor? Ama ne oluyor? Megalodon ona üstten saldırıyor. Ve diğer balinalar gibi o da bu saldırıya karşı hiçbir şey yapamıyor. Solungaçlarına da saldırdı. Ve bu maçın kazananı Megalodon oldu. Megalodon, sizi kutluyoruz.
Kazanacağım.